Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Grup zindanımıza girdik. E, saat kaçtaydı? birde güncelleme vardı. Yine yama getirildi. Rune sistemi falan gelmiş. Çok güzel güncellemeler var. Bu arada bir şey alamadık ya. Neyse, sağlık olsun diyelim. Yine elimiz boş çıktık grup zindandan. Şimdi diğer zindanlarıma da gireceğim. Dediğim gibi güzel güncellemeler geldi. Rune sistemi falan aktif edildi. Orta e, biliyorsunuz boss vardı onu kesince. Onlar random bir şekilde çıkacak artık. Şöyle Darkness Cavern'e de girdik. X P'miz yüzde yetmiş bir şu an. yetmiş dört leveliz. Hadi bakalım senden bir şey gelir mi ya? Bakalım. Yok. Maalesef yine bir şey alamadık. Bu arada ben peri aldım. Dayanamadım artık. Dedim yeter. Zaten biliyorsunuz arkadaşımız bir önceki bölümde bize keş de vermişti. Hediye etmişti daha doğrusu. Oradan aldım valla. Şu çöpleri de seriden satalım. Tamamdır. Son solo zindanımıza da girdik. Şunu ölmeden kesebilirsek. Allah Matata bunu mu attın cidden? Spinning Axe. Cık. Millete neler neler atıyorsun be zindan. Vallahi var ya. Bu arada yeni zindanlar da açıldı. Ee, bir tane daha grup zindan açıldı. Bir tane de solo zindan açıldı. Ya aynen. Ama onlara biz giremiyoruz. seksen level üstü olmanız gerekiyormuş sanırım. O yüzden kaldı öyle. Demircinin başına geldim. Şöyle e, bir tane Heartseeker, iki tane de Blue Wing'im var. Blue Wing'leri daha öncesinde artı üçe basmıştım. Şöyle hemen seriden Heartseeker'da bir basalım artı üçe. Daha sonrasında devam edelim. Ee, umarım şöyle bir tanesini falan artı altıya geçirebiliriz. Şimdi Blue Wing'in birinden devam edeyim ben. Hiç değilse biri dörde geçsin. Bir ön izleme attım buna. Umarım gelirsin. Şöyle bastım. Geldi. Güzel. Bir tanesi artı dört oldu. Ee, ikincisini de atalım. Ya da Heartseeker'ı mı atsaydım ya? Neyse. Blue Wing'i gönderdik. Hadi. Geldi. Oo, güzel. Heartseeker'dan devam edelim. Buna bir ön izleme attım. Şöyle bastım. Gelir misin? Bu da geldi. Blue Wing'i beşe atacağım. Sağdan devam ettim bak bugün. Gerçi arkadaşlar şey diyordu. Diğer solutları da deli, dene diyordu. Şöyle hadi bakalım burada deneyelim bu sefer de. Bastım. Oy güzel. Bir tanesi artı beş Blue Wing'in. Hadi ya. Bu sefer demirci üzmesin bizi.
Şöyle bunu ön izleme atmayayım ya. Hadi be, sen de gelirsin. Sen de gel lütfen. Oy süper. Tamam, Heartseeker'ı... Heartseeker yansa da olur, o sorun değildi. Şu Blue Wing'ler geçse güzel olur aslında. Gel bakalım. Bu yandı. Tamam, şimdi burada birazcık bekleyeceğim. üçe mi koysam? Şöyle bir ön izleme atalım buna. Umarım hepsi ardı ardına yanmaz ya. Vallahi öncekilerde hep öyle oldu. Basıyorum ve bastım. Hadi. Ben biliyorum abi ya. Vallahi ben biliyorum. Allah senin belanı vermiyor. Ya böyle olduğu zaman o kadar sinirim bozuluyor ki. Abi dörtte yan o zaman. Bana niye Epic Upgrade Scroll harcatıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Şu gelsin bari be. Vallahi o kadar canım sıkıldı ki. İkiye atayım bari şuraya. Bunda gelmişti orta slotta. Hadi be. Lütfen. Bastım.
G G.
Oo, geldi. Geldi, güzel. İyi ya, bir tane artı altı bastık sonunda be.
Peki artı yediye gider mi o item?
Vallahi var ya. Hayır.
Düzden.
Hayır, gönderemem.
Gider gibi hissettim ama.
Yanar canım. Yanında bir şey olsa basardım da. Yanında bir şey yok.
Görev iteminden iyi mi?
Görevin teminden iyi.
O zaman kalsın.
Kalsın bence. E, ilerleyen zamanlarda böyle ne bileyim yine Blue Wing düşer üzerimize. Heartseeker falan düşer. O zaman belki hepsi yanarsa Blue Wing'i artı yediye sallayabilirim. Duruma göre bakarız. Şimdilik güzel. Elimize bir tane doğru düzgün bir silah alabildik. Alabildik değil daha doğrusu. Ee, basabildik diyeyim. Hayırlı olsun bize. Blood Spiller görevini de yaptık. Şöyle hemen görevimizi verelim. Level arılırız diye düşünüyorum ama. Hadi be, alamadık vallahi ya. Diğer görevi yapamayacağız maalesef. Hellfire açılacaktı yetmiş beşte ama ben alırım diye düşünüyordum. Alamadım maalesef. Neyse, sağlık olsun diyelim. Arkadaşlara yardım edelim bari gidip. Arkadaşların görevini de yaptık. Zaten bundan istiyordu Hellfire'dan. Ben bunu bankaya koyayım. Gerçi yine görev yapınca çıkacak ama ne olur ne olmaz. Bu arada Dead Dealer arkadaşının da selam var. Ona da buradan selam olsun. Şimdi ben kendime bir Row Party arayacağım. Bir bakalım duruma göre. Bulabilirsek bulalım. Row Party'de bulduk sonunda. Şöyle, gerçi sonunda diyorum. Kaç dakika oldu? iki dakika falan oldu da. Alttan Glover'dan yazıyor zaten biliyorsunuz. Partisinde yeri olanlar falan. Oradan buldum, hemen geldim. Graveguard'a girdik yine. Şöyle X P'miz şu an seksen sekiz. Row'umuzun da bayağı bir dakikası var zaten şöyle. Günlük giriş ödüllerinden de bugün Mabuç Putpet aldım şöyle.
Tamamdır. Yarın da zaten Repair Armor geliyor. Güzel. Burada dursun çarımız. Ne kadar durur bilmiyorum. Slot'a zaten daha yeni girdik. Böyle bir devam etsin. Herhangi bir değişiklik olursa zaten tekrardan kayıt açarım. Sabah kalktım. Üzerimiz yine full dolmuş. Bu saate kadar da durmuş vallahi, şaşırdım. Şöyle hemen şunları seriden bir satalım. Bakalım kaç em gelecek üzerimize. Bir buçuk em burası yaptı. Gayet güzel. Hemen bunları bir seriden satalım. Şöyle iki tane de Epic Upgrade Scroll gelmiş. Tamamdır. Güzel. Şimdi tekrardan slota gideceğim. Bir kişi de bulmak lazım. iki, dört, altı, yedi. E, partimizde bir kişi eksik. Alttan chatten yazayım. Globalden daha doğrusu. Bir kişi varsa gelsin. Hadi bakalım. Umarım kazanırız. Şöyle karşısı da bayağı iyi gibi ya. Okçular var. Warrior yok bizde. Umarım onlarda da yoktur. Vallahi bunlar bizi zorlar, ben size diyeyim. Şuna bir girelim bakalım. Başka skillim yok ki. Hayır, öleceğim. Yok, öldük. Çok salakça <laughs> oynadım yalnız. Bizimkiler tek yiyor ki D B yiyince. Bunu bizimkilerden hiçbiri D B değil herhalde. Belki D B olursa alırdık da. Sen beni Malis'le de bir alayım. Yok ya. Biz az mı kişiyiz? Niye bizden kimse yok? Vallahi aldım. Aha, Asas'la da ilk kelime aldım. <laughs> Hop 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 hop. İyi aldılar. Yürüyün dostlar, hadi. Yaparız. Şu önce şunu almamız lazım. Şunu alın. Alın şunu. Hadi be. Bir tane vuramadım ya. Olmadı. Neyse dur bir daha gidelim bakayım. Seni bir daha alayım ben ya. Aa, bizim monu'yu alacaklar. Ya. Abi bir el atın ya.
Yok abi ya, vallahi sinirim bozuldu ha. Bir daha asas girmeyeceğim. Yeniliyoruz vallahi, kaybettik. Şöyle son olarak Darkness Caver'e de girdim. Şunu da hemen seriden keselim. Bitiyor. Ama ben ne yapmışım? Tutmuş görevi almamışım grup zindandan. Şöyle e, daha sonrasında aldım görevi. Dorion'daki görevler açılmış bu e, dungeon görevleri. Ama maalesef grup zindanda almadım, onu unuttum. Neyse sağlık olsun. Bir gün geriden gelir, sıkıntı yok. S C'lerimi bastım ve Poison Rock'a geldim. Şöyle aslında Hadar'a gidecektim. Ama sonrasında vazgeçtim dedim. Dead Valley'de uzun zamandır farm atmıyorum. Aslında Flame Rock'a da gidecektim. Flame Rock da doluydu. İlk orası aklıma geldi Dead Valley'de. Baktım orası dolu, o yüzden ben de Poison Rock'a geldim. Şimdilik burada devam edelim. Eğer Flame Rock boşalırsa oraya geçeriz. Şimdilik buradayız. Zaten S C'lerimi de dediğim gibi yeni bastım. Hatta şuradan şöyle dakikasını göstereyim diyeceğim. Ha, biri geliyor. Tamam, dalmadı bize. Umarım dalmaz. Bakalım şöyle devam edelim biz. Herhangi bir değişiklikle zaten tekrardan kayıt açarım. Üzerimdeki parayı da sıfırladım. Ay vallahi bu kadar yeter artık, tohum attım. Bir daha da gitmeyeyim. Zaten S C'lerim de bitti. Şöyle bir R P R'mizi yapalım. Daha sonrasında zaten bir tane çöpüm var. Öncesinde çöpümü sattım. Sürekli tohuna düşüp duruyorum maalesef. Şöyle gelenleri hemen size göstereyim. Bir tane Sweet Shooter, iki tane Epic Upgrade Scroll, bir tane Sunshard, bir tane de Heartseeker geldi. Yani gelenler bunlar. Şunlar da zaten Lucky Draw'a atmak için kullanıyorum. Onlar bankanın bir köşesinde dursun. Şimdi gidip yine bir upgrade yapmak istiyorum. Ee, sabah Blue Wing'i basmıştık biliyorsunuz artı altıya. Bakalım şimdi de şunları deneyelim. üç tane item var üzerimde. Bu arada üç buçuk M de nakit birikti. Üzerimde biliyorsunuz altı yüz K para vardı girdiğimde. Yaklaşık üç buçuk M de nakit para bitmiş. Yani çöplerden gelen diyeyim. Şimdi bir Dorian'a geçelim. Bir upgrade yapalım tekrardan. Şöyle üzerime kaç tane alayım? on tane Rare Scroll alayım. Gerçi fazla mı oluyor bilmiyorum da neyse bir şey olmaz herhalde. Şöyle başlayalım bakalım. Bir artı üç atayım ben bunları seriden. Tamamdır. Hepsi artı üç oldu şimdi. İlk şöyle Heartseeker'dan bir başlayalım. Bir ön izleme atayım. Gelir mi? Geldi, güzel. Bunu ikinci slota koyacağım. Şöyle devam edelim. Sen gelir misin? Bu da geldi. Aa, ardı ardına dörde geçti vallahi, şaşırdım. Neyse şunlardan devam edelim, nazar değmesin. Güzel.
Hepsi artı dört oldu. Şimdi şöyle yine Heartseeker'dan devam edelim. Yine ikinci slota koyacağım. Bir ön izleme attım. Birazcık bekleyeceğim. Gelir mi be? Gelsin ya. Vallahi geldi. Aa, güzel güzel. Sunshard'ı üçüncü sıraya koyayım bakalım. Bir ön izleme daha atayım. Seni de bastım. Abi ne oluyor? <laughs> Aa, vallahi güzel ha. Dur bakayım sen geleceksin mi? Bu da geldi. Hadi seni ikinci slota koyayım. Çok güzel. Hepsini beş yaptık. dörtte beş yaptık yani. Vallahi var ya. Ama hepsi altıda gidecekmiş gibi geliyor bana şu an. Bilmiyorum nedense öyle bir his doğdu içime. Devam edelim ya. Edelim edelim. Şöyle üçüncü slota koyayım bunu bu sefer. Eğer Heartseeker artı altıya geçerse e, ilerleyen zamanlarda biliyorsunuz Blue Wing'imiz de var elimizde. Yine küçük bir upgrade yapacağız. Eğer gelirse tabii ki de. Gelmezse bilmiyorum. Şöyle bastım. Gel be. Aa, ben olacağı biliyorum ya. Vallahi var ya. Hepsi artı altıda yanacak şimdi, bak da gör. Sun Shard geldi artı altı. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Şöyle seni ikinci sıraya koyalım ya. Sen gelir misin? Geldi. Seni de bire koyalım. Buna bir ön izleme atayım. Bunu da salladım. Tamam, şu Sweet Shooter'ları artı yediye sallayayım diyorum ya ben. Ama gerçi şey lazım değil mi onun için? Dur. Hemen bankadan o armor şartları da alayım geleyim. Armor şart mıydı veya weapon şart mıydı? Onları alayım geleyim. Şu bir dursun. Kaçam acaba bu? Belki satarız. Hemen aldım geldim bankadan weapon şartı da. Hadi bakalım. Şöyle seni ikinci sıraya koyacağım. Seni de üçüncü sıraya koyacağım. Umarım birinden biri gelir. <laughs> Öyle umuyorum. Şöyle bastım. Gelirsin be. Ay, ilkinden geldi be. Süper. Bunu da atayım ya bence. Sen öyle seni şuraya. Sen de buraya. Hadi bakayım sen de gel.
Güzel güzel. Okçuda ilk artı yedi itemimizi de basmış olduk böylelikle. Ama rare oldu bu. Nadir oldu daha doğrusu. Neyse ama çok şükür basabildik. Şöyle seni de gönderelim be hadi. Oha! İkisi de geldi. Süper. Güzel. Hadi bakalım. Bunları ilerleyen zamanlarda e, artı sekize atarım diye düşünüyorum. Tabii ki de olursa. Ama bugün basmayacağım. Bu böyle kalsın. Blue Wing'den iyi sanırım. Yo, değilmiş. Zehir hasarı altmış iki. Yok, değil. Blue Wing daha iyiymiş. Sadece zehir hasarı birazcık fazla Sweet Shooter'ın. Onda da birbirini tamamlıyor diyebilirim herhalde. Bir de Blue Wing Ice Resistance da veriyor. Yani Blue Wing daha iyi gerçi de. Neyse. Güzel ya. İki tane artı yedi Sweet Shooter bastık. Bir tane de Sunshard artı altı bastık. Gayet güzel. Bunları bankanın bir köşesinde bırakırım ben. İlerleyen zamanlarda yine upgrade yapmak istediğimde e, basarız diye düşünüyorum dediğim gibi. Bu bölümlük de bu kadar diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bunu neden diyorum? İzleyicilerin çoğu abone olmuyor. O yüzden söylüyorum. Abone olursanız sevinirim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.